Hilal'le Matematik kanalından herkese merhaba. 3 dakikada bir soru serisinin faktöriyel konusunun soru çözümüyle devam ediyoruz. X çarpı 9 faktöriyel çarpımı bir pozitif tam sayının karesi olduğuna göre x'in alabileceği en küçük doğal sayı kaçtır? Faktöriyel soruların tümünde olduğu gibi şu 9 faktöriyel değerini açalım. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde ayrılır. Peki gelin şimdi bu 9, 8, 6 gibi sayıları çarpanlarına ayıralım. Bu iki tane 3'ün çarpımıdır. 8, 3 tane 2'nin çarpımıdır. 7 ayrılmaz. 6'yı 2 çarpı 3 şeklinde ayırırım. 5'e yazdım. 4'ü de 2 çarpı 2 şeklinde yazıyorum. 3, 2, 1. Şimdi gelin karesi demiş ya. Karesi olduğuna göre her birini ikişer ikişer gruplayalım. 3'ten 2 tane var. Bir grup yaptım. 2'den 2 tane var. Bir grup yaptım. Şu 2 ile şu 2'yi bir grup yapayım. Sonra bu 2 ile bu 2'yi bir grup yaptım. Şu 3 ile de şu 3'ü bir grup yaparsam geriye tek kalanları bir aşağıya doğru yazmak istiyorum. Şurada bir 7 kaldı. Burada bir 5 kaldı ve 2 burada tek başına kaldı. X çarpı 9 faktöriyel çarpımında bunlar tek kaldı. Ama bize diyor ki bu çarpım bir sayının karesi. O zaman x değeri ne olması lazım? Kareye tamamlaması için bir tane daha 7, bir tane daha 5, bir tane daha 2 sayısına sahip olması gerekiyor. O zaman x değeri bunların çarpımına eşit olmayacak mı? Evet, 7 kere 5 35, 35 çarpı 2'den 70 değerini elde ederiz. Ve böylelikle videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.